Evet arkadaşlar. Sıradaki videomuz Troll Berserker. Anketimizde en çok şu an için aktif halde Troll Berserker var. Tabii benim çok vaktim olmadığı için ben her boşluğu değerlendiriyorum. Şimdi Troll Kaptan farmını bitirdik. Hemen Troll Berserker'de en azından bir gün çekmek istiyorum. Şöyle bir keşfedelim. Önce bir bakalım nasıl kesiyoruz. Yine ben 1 saat hızlandırılmış vereceğim. Damage'imiz muhtemelen, evet burada damage'imiz gayet ideal. Muhtemelen mana masrafımız çok minimum olacak burada. Hatta belki de evet kendi slotu muhtemelen kendini kurtaracak gibi duruyor. Neyse bir şöyle açayım. Aa, üzerimde 8M para kalmış. Ben bunu bankaya bırakırım birazdan. Notlarımı alacağım. Coin'imi vesairemi. Slotta ilk bir saat hızlandırılmış keserim. Sonra tekrardan ara ara özen gösteririm, bir şeyler göstermeye bakarız tekrar birlikte. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, ilk bir saatimizi bitirdik. İlk bir saat içerisinde ne aldık? Şöyle çöplerimiz var. Bir tane shell aldık. Kaptan slotu kafalık atıyordu. Demek ki burası bot atıyor. Eski serverlarda iş yapabilecek bir item. Bizim için hiçbir şey fark etmiyor. Şimdi şöyle şu çöplerimizi bir satalım. Yani en azından slot şeyi gösteriyor. Çok fazla bizim için maliyeti olmayacak. Böyle 7900 vardı üzerimizde. Onu da birlikte bırakalım. Bir saat içerisinde 828K para oldu. Bir tane hamur harcadık. Gerçi 1.5 harcadık gibi düşün. Hatta iki tane. Şöyle 44 tane materyal var. Yani fena değil. Çünkü buranın şeyi güzel. 500 manayla başlamıştık. 110 mana harcamışız. 75'i geri gelmiş. Yani saatlik böyle 30-35 mana masrafımız olacak. Bu da hiçbir şey. Ama tabii yan drop'u var mı bilmediğimiz için. Neyse 20 saate kadar döneceğiz. Döndükten sonra bakarız durumuna. Bu arada ben görevi alayım. Görevi yapayım bari. Ben yine rapor veririm. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, farmımızın son 7 saati kaldı. Hep bu 7. saatler kala yakalıyorum. Drop'umuz halihazırda bir şey yok. Şimdi göstereceğim, birkaç bir şey var tabi de. Slotta çok fazla çöp atıyor. Üstümü boşaltmam lazım şu anda. Şunu attı. 7 hiçbir şey olmayan haliyle. Yani bunu atıyorsa Dark Breaker'da muhtemelen atıyordur. Şöyle shell'lerimiz var. Şöyle hacker attı bir tane HP. Yine bir tane bunun nerede o, bir tane satmış mıyım acaba? Neyse, bir tane de onun şeyini attı. Poison damage'cisini attı. Büyük ihtimalle satıcıya sattım. Yani dediğim gibi slot masrafı çok düşük. O yüzden attığı droplar cebimize kar olarak kalkıyor. Tekrar bu arada destekler için For Capon'a teşekkür ediyoruz. Neyse ileride tekrar görüşürüz. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, premium bitmişti. Premium'unu aldık. Tekrar bir oyuna girelim dedik. Bakın şuna bakın. 0-1'e tıklıyorum. 128, 0-2, 106, 0-3. Abi biz bu oyuna premium'u niye çekiyoruz? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuraya bakar mısınız? Allah aşkına premium'la hiçbir server'a girmiyor. Şaka gibi.
Yani çok enteresan. Yapacak bir şey yok. Bakalım, bekleyelim. JR saati şu an durum bu. Yani aklınızda bulunsun Zero'ya başlamayı düşünen varsa eğer. Evet arkadaşlar, 20 saatlik Troll Kaptan, pardon, Troll Berserker farmımızı bitirdik. Yani bir tane MS'miz var. Ona bir girelim. Başka bir şey yok zaten ekstra. Ondan sonra tekrar hemen bir hesap kitap kısmına geçeriz. Evet, MS her zamanki gibi boş çıktı. Hemen şuradan çıkan shell'lerimiz vardı. Bu arada bu ayaklıklar eski serverlara para ediyor. Aslında böyle ayaklık farmı yapmak isteyen için yapılabilir. Şöyle bir tane hacker aldık. HP Recovery. Ama şunu söyleyeyim. Artı 7 itemler, artı 6 itemler atıyor. Fakat o ekstra drop olan Halberd artı 5'miş, Large Breaker artı 7'ymiş. Muhtemelen burası atmıyor. Çünkü atmasa dahil orası bana gösteriyordu. Hani atabilme ihtimalini. Sarısını atıyordu, beyazını atıyordu falan. Burada hiç öyle bir şey yaşamadım. Buranın dropları bildiğiniz gargoyle, troll, işte GG vesaire türevleri tarzında artı 6 Large Breaker atabilir burası en fazla. Benim gözlemim öyle söyleyeyim. Tabi uzun süre bir dönmek lazım ama büyük ihtimal zarar yazar. Bu da zarar. Şu an biz de zarardayız her türlü de zaten. Neyse, bir hesap kitap kısmına geçelim. Orada tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik hesap kitap kısmına. Öncelikle şunu söyleyeyim. Asla ama asla uğramayın. Şimdi şöyle 2056 mob kestik 20 saatte, 18M coin'imiz var, bir MS'miz boşalttı. Materyallerimizi 2K'dan hesapladık. Falan filan, toplam 23M. Yani çok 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 kötü bir slot. Yine masraf kısmında 1460 adet mana. Yeni yeni yağmurumuz 24M ki şu an GB çok yüksek. Bu nedenle biraz masrafımız düşük gözüküyor. Daha da büyük olabilirdi zararımız. Kitabımız 1800. Toplam giderimiz 33M. 10M zararla kapatıyoruz slotumuzu. Olsun. Zararı ben edeyim, siz etmeyin. Denemiş olalım. Siz de görmüş olursunuz. Bundan sonraki slotumuzda inşallah güzel bir kar etme umuduyla diyelim. Pek de ümidim yok gerçi sıradaki slottan ama yine de güzel bir kazancımız olur diye ümit etmekte bir şey kaybetmeyiz. Evet, buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayarsak çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.